Her name is Margot. Margot? Not Marco or Mango. No, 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 no. I like, yeah, someone said Wells Fargo.
They call me Tiago. I
O değil de şöyle bakıyorum sanki böyle seni anan benim için doğru mu gibi duruyorsun ama hadi hayırlısı.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün etmez kimse merhamet. Tüm yanlışlara rağmen hala gülümseyerek.
Ya barışmam gerek ya savaşmam gerek. Yaşamak değil ki.
Uykular haram oldu, genç ömrüm talan doldu. Ay çok sevdim yalan oldu, zalim geceler.
Bu kaçıncı kapıma gelişin affet diye. Her seferinde bu son dedin, sonunu bile bile.
İnandım sana, adam sandım, hata bende.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün etmez kimse merhamet. Tüm yanlışlara rağmen hala gülümseyerek.
Ya barışmam gerek ya savaşmam gerek. Yaşamak İş güç olmuş bok atmak, birbirine sallayıp da şekil yapan salaklar, yan yanayken birbirine güzel güzel yalanlar. Yalanlarla senaryolar yazanlar, ucuz videolarla ancak kendisini pazarlar. Şimdi
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini.
Bağırdım çağırdım duymadın, yolunu gözledim gelmedin. Seviyorum dedim sevmedin, o zaman şimdi güle güle.
Uno,
Dos, tres.
Put a Finger Down iki binlerin gözleri yaşlı edition.
Gün açan çiçekler gibiyiz.
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından ve
Sen vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going
Ben burada yarına küsmüşüm, yürüyorum yolda sal.
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapar?
Bu kaçıncı kapıma gelişin affet diye. Her
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Aşkım baksana bana, aşkım.
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım.
Hey, arkamdan kuyumu kazan geri zekalı. Bari önümden kaz. Ben geri geri mi yürüyorum?
Olsam biri alırsa getirsin seni bana. Yürürüm yolları.
Ne zaman kalbi açtım, ne zaman birini sevdim, ecele elini verdiler. Ben oturup içimi döktüm ona, Allah belamı verdi. Dönüp dolaştım aynı yerde, nasıl bir döngüdeydi. Bir hep bir kısım kalır, bunlar da
Deri saçın örmezler, deri saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe.
Uno, dos, tres.
Uzun zamandır atmıyordu böyle kalbim. Güm, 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 güm. Tam unutmuştum seni, ne ara niye geri döndün?
Güzelmiş.
Teşekkürler.
Nereden aldın?
Neyi?
Lenslerini.
Lens değil ki onlar.
Lenstir onlar.
Değil.
Ya çıkar onları!
Hepimiz arkadaşlar e, <laughs> gebereceğiz. <laughs> Bunu çok iyi biliyoruz.
Ayva dalında güzel sevduğum beni üzer. Ayva dalında güzel sevduğum beni üzer. Nasıl kandırdı beni kara kaş kara gözler. Nasıl kandırdı beni kara kaş kara gözler. Ayva sarısını ver bana.
Cause I'm right here. Darling, I'm right here.
Ne?
Okey lan.
Okey mi?
Evet, okey lan.
Halay başı büyüsü bılı bende. Kaçın ulan, bu periler muşlu çıktı.
Üç yanlışım oldu. Tanıdım, inandım, güvendim. Bir doğrum oldu, sevdim. Ama üç yanlış bir doğruyu götürdü.
I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dream.
Ya şey diyeceğim, galiba seni annen benim için doğurmuş.
Seni anan benim için doğurmuş.